Mazlum kardeşlerimize dağıtımlarını yapacağız. Sizler de bizlere vekaletlerinizi telefon numaralarımızdan, WhatsApp hattımızdan bizlere vekaletlerinizi ulaştırabilirsiniz. Çok selam ediyorum, dua ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Fetih Gençlik Derneği olarak 2024 Kurban Organizasyonu için kurbanlarımızı seçiyoruz. İnna a'taynâkel kevser. Fusalli li rabbike venhar. İnna şâni'eke huvel ebter. Allah için namazını dosdoğru kıl ve Allah için de kurbanını kes. Bizler de kurban ibadetini güzel bir şekilde, güzel bir manada yerine getirmek için burada Afrika'da, Çad'da kurbanlarımızı seçiyoruz, alıyoruz ve küpeleme işlemi yapıyoruz. Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nda da kurbanlarımızı kesip buradaki mazlum kardeşlerimizin yüzüne tebessüm, dualarında amin olacağız. Bizlere vekaletlerinizi WhatsApp yolundan, telefon numaralarımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Allah-u Teala yapmış ve yapacağınız tüm hayır hasenatı dergâh izzetinde kabul eylesin. Bizler sizlere, bizlere iletmiş olduğunuz vekalet doğrultusunda isimlerinizi kağıda yazıp o şekilde videolarınızda cebinize, cep telefonunuza indiriyoruz inşallah. Allah-u Teala kabul eylesin. 2024 Kurban Organizasyonu için kurbanlarımızın alımlarını yapıyoruz. Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nda İslam usullere göre kesimini yaptıktan sonra buradaki mazlum kardeşlerimize dağıtımlarını yapacağız. Sizler de bizlere vekaletinizi telefon numaramızdan ulaştırabilirsiniz. Seçtik. Bu şekilde Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nda inşallah kurbanlarımızı kesip buradaki mazlum yapacağız. Sizler de bizlere vekalet
Yeşerecek sevdan kutlu tohumlarla körpe dudaklarda. Aldırma söylenen o sözlere, sen dağıt etrafını.